An itibariyle herkes de açıldı. Bomba atar. Susturuculu tabancalar. Buna susturucu sonradan takılabilecek. Otomatik sniper. BF1'den beren cins. Shotgun 911. K31. Çift dürbün. Demolition Grenade. Bunu çok merak ediyorum. Bu değişik bir şey. Ve işte yanıcı. Hayırlı işler. Cayır cayır gezeceğiz Fuat abi. Küçük dinamit tarzı. Çift flare. Çat. Fransız silahı. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim. Bir kere daha basalım. Eksik var mı? Eksik yok. Aktif mi? Özellikle şu. Heh, tamamdır. 4 özelleştirme. 10 verme. Şarjör yükseltme yok. Çok cins bir şey olacak bunlar çok.